Arkadaşlar merhaba. Bugün Hitman World of Assassin oyununun Türkçe yamasını yapacağız. Çok basit şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar Steam'e geldiniz. Buradan buna sağ tık attınız. Yönet'e geldiniz. Yerel dosyalara göz at. Buna tıkladınız. Onu kapattınız. Bu. Şimdi Runtime'a geldiniz ortadaki. Buraya geldiniz. Bunu köşeye çektiniz. Aşağı linkini bıraktığım dosyayı indiriyorsunuz. Masa üstüne yeni bir dosya açıyorsunuz. O dosyanın içine tümünü ayıkla diyorsunuz. Hepsini buraya ayıklıyorsunuz. Veya direkt tümünü ayıkla deyip açılan zaten orada çıkar. Ya bunu bulursunuz, o kadar da değil. Arkadaşlar buradaki her şeyi seçiyorsunuz. Böyle aşağı doğru. Kaydır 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 kaydır. Kaydır. Hop. Kopyala. Hop. Yapıştır diyorsunuz. Sonuncusu kaldı. Bunu da alayım, bunu da atayım. Hedefteki dosyayı değiştir dedik. Şimdi arkadaşlar oyun en son sürümü Deluxe Edition'sa normal şekilde kapatıyorsunuz, zaten oldu. Ama eğer Standard Edition'sa buradan yukarı geliyorsunuz. Burada 20 bunu siliyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Bir de 202 var sonunda. Bunu da siliyorsunuz. Hop, bir yenile atıyorsunuz. F5. Kapattık. Bakalım. Epic'ten indirdiyseniz de aynı şekilde yerel dosyalara göz at. Gene runtime aynı şekilde. Oyun deluxe sürümüyse, en son sürümse hiç ellemiyorsunuz. Ama değilse o da deminki dosyayı çöpe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun Türkçe. Arkadaşlar bir de şuna değineceğim. Çoğu videonun altında indirdim, opera çıktı, şöyle çıktı falan fistan muhabbeti oluyor. Arkadaşlar kanala geldim. En son videoya tıkladım. Bir tane bakın arkadaşlar, yorumda sabit. Yoruma tıkladım. Bakın bu çıkacak. Bu arkadaşlar burada dosyayı indir dediğiniz zaman bakın bu şekilde indiriyorsunuz. Bakın mesela bu. Bunu aldınız. Hop, tümünü ayıkla dediniz. Ayıkla. Bu. Dediğim dosyalar bu. Bunu yapacaksınız. Bu kadar basit. Hani tıkladığınızda başka bir şey gelirse kapatın, tekrar açın. Dediğim gibi açılması gereken pencere bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.